Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyorum. Eskiden de bir kutu açılımı yapmıştım. Video çekmiştim ama videoda bazı hatalar yapmıştım arkadaşlar. O yüzden videoyu YouTube'a yükleyemedim. Sildim videoyu. Şimdi öyle burada iki tane sandığım var. Şuradan da bir tane mega kutu sandığı açacağım. Şimdi gördüm ben bunu. Hemen şu küçüklerden başlayalım. Biraz yavaş açacağım ya. Çünkü şey zaten. 6 tane Rico, 15 Bull, X200. Dükkana geliyoruz. Ama keşke şunlar daha ucuz yapsalar ya. Bunu 1000 yapsınlar. Bunu 250. Hemen açıyoruz. Ve bastım. Ve çıkmadı. Abi ya. Önceki videoda bunu açtığımda 6 yazmıştı. Açtım açtım. Sizce ne çıktı? Evet, Barley'in aksesuar çıktı. Hiçbir işime yaramıyor. 18 El Primo, 19 Colt, 20 tane Bo. Bak hep işime yaramayanları veriyor. Bak en güzel oldu biraz. Sprout'u pek kullanmıyorum ama. Abi delireceğim lan. Hele şuraya bir iki tane sandık, iki tane mega kutu gelsin şeye neydi? Ya bak hatırlamıyorum ya. Ha, 89 elmasa lan ne oluyor? O ikisini de açacağım video çekerek. Güzel ha. Ben bunu çok seviyorum. Şöyle hop. Bayağı güzel bir şey. Bunu da aldım. Bir şey çıkmadı ya abi ya. Delireceğim vallahi delireceğim. Şöyle karakterlerimi göstereyim. 8 seviye. Hani 20 rütbe Nita var. Bunun rütbelerini görüyorsunuz zaten. Colt 8 bit veriyor. Bull, Shelly bunlar veriyor. El Primo, Daryl, Rosa, Brock, Jackie, Sandy, Rico. Sandy efsanevi, Jackie de şeyden önce geldi. Mike zaten herkese veriyor. Ne oldu? Max var. Bir dakika, Max. Max'in buradaki yüzü çok çirkin lan. Bir de fark ettiyseniz Max'in bu fotoğrafta dişi yok. Görüyor musunuz? Solda siyah bir şey var. Burada ama dişi var.
Görüyor musunuz? Dişi var. Buradaki fotoğrafta dişi yok. B var. Jim var. Frank, Emz, Sprout, Pam, Bibi, Poco, Penny, Carl, Barley, Tara, Jesse, Tick herkes veriyor. 6 tane karakterim kalmış. Bana her bir Piper veya Leon çıksın var ya. Ben uzaktan vuranlarla çok iyi oynarım. Piper'la da çok iyi oynarım ben. Acayip iyi oynarım ben uzaktan vuranlarla.
I'm sugar and spice.
The Piper'ın menzili çok uzun olduğu için acayip güzel. Aa, Piper uzaktan daha güçlü. Ben niye fark etmemişim ya? Şşt, vursana kardeş. Hemen şunların ortalarına gidip şöyle. Oha lan. Evet, sen benimle evleneceksin. Allah, abileri geldi. Piper. Ben bunu hiç almadım hayatımda hiç yani. Ne kadar oynasam bunu almamışım. Lan gerizekalı, ona ne vuruyor? Arkadaşlar neyse, video 5 dakika oldu, uzun oldu yani. Burada Mortis ile videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Hop, görüşürüz.